Rahatsız edici bir yoga yayını buldum. İzlemeyi bırakırsam onu kurtaramam. Onun canlı yayınını bir ay önce kendimi kötü hissettiğim ve motivasyon aradığım boş bir zamanımda buldum. Kickbox dersleri ve ev jimnastiği yapan et kafaları arasında sıkışmış kapak fotoğrafını gördüm. Dikkatimi çekmişti. Yüzünün basit bir çekimiydi. Kamera o kadar yakındı ki çillerini sayabiliyordum. Dişleri ağzına göre biraz fazla büyük ve burnu hafifçe çarpıktı. Asla yoga yapmayı düşünecek bir adam olmadım. Ama canlı yayınına katıldım ve birkaç saniye içinde hayran kalmıştım. Kız oturma odasındaydı. Gelişigüzel bir mizansen sahnesiydi. Yerde hüzünlü küçük bitkiler ve dergi yığınları vardı. Elleri yerde ve kalçası havaya fırlamış şekilde poz verdi. Poposu ekranın ortasında duruyordu. Bir süre izlemeye karar verdim. Yoga matım yoktu. Bu yüzden bir havlu koydum. Bunu takip etmek zordu. Çok konuşuyordu ve sadece bir kısmı yaptığımız egzersiz hakkındaydı. Topuklarınızı birbirine bastırın ve başınızı ayağınıza doğru eğin. Derin nefes alın. Ayaklarım bugün şeftali ve krem gibi kokuyor. Onları yutmak istememe neden oluyor. Yaz şeftalilerini seviyorum. Onları ısırmayı ve meyve suyunun ağzımda patladığını hissetmeyi seviyorum. Bana eski zamanları ve onun sözlerinin ördüğü meditatif bataklığa battım. Kendi çoraplarımın kokusunu hissettim. Onun farklı bir poza geçtiğini fark edememiştim. Bir süre sonra bu alışılmadık pozlarda yumuşak bedenimi destekleme çabasıyla kaslarım titredi. Ben de bugünlük yeter dedim. Tam da o zaman fark ettim. Abone sayısı 1. O bendim. İzleyen tek kişi bendim. Tarayıcıyı kapattığımda sanki onu terk ediyormuşum gibi tuhaf bir suçluluk hissettim. Nitekim daha sonra başka videolara daldım. En tuhaf şey hep yayında olmasıydı. Ayrıca ya varlığımdan habersizdi ya da bana karşı hep ilgisizdi. Rastgele sözcükler saçmaya devam etti. Benim orada olup olmamam durumu değiştirmiyor gibiydi. Videoya girdiğimde genellikle cümlenin ortasındaydı. Bir şekilde flört ediyordu. Bu da onun katı bir öğretmen olmamaya çalıştığını gösteriyordu. Merak beni allak bullak etti. Bu büyüleyici kadın hakkında daha fazla bilgi elde etmek için can atıyordum. Hareketleri beni içine çekti. Sanki ekran boyunca bana sarılıyormuş gibi. Onun sessiz röntgencisi olma fikri hoşuma gidiyordu.
Temel pozlarda daha fazla rahatlık geliştirdim. Ancak hala ellerimi ayak parmaklarımın yanında tutamıyordum. Çok geçmeden zorluk seviyesini arttırdı. Bacak açma hareketleri için kendini ısındırıyordu. Bacakları uzandı. Ayak parmakları mükemmel dik açılarla point aldı. Pozu taklit etmek için elimden gelenin en iyisini yaptım. Kaslarım baskıyı protesto etti. Her gün biraz daha ileri gitti. Omurgasını keskin bir şekilde büktü. Zarif bir yay gibiydi. Arka bacağını yüksek bir açıyla havaya kaldırdı ve kalçası resmen yerinden çıkmış gibi görünüyordu. Vücudumu tendonlarımın izin verdiği geometriye en yakın açılara zorladım. Dişlerim sinirlerim tarafından verilen keskin uyarılara karşı gıcırdıyordu. Geceleri hareketler sayesinde deliksiz ve huzurlu bir uyku çekiyordum. Bir gün kollarını o kadar geriye esnetti ki onu yaparken yaşayabileceği acıyı hissettim. Kendini katladı, böylece bükülmüş bacakları omuzlarının etrafına dolaştı. Boynunun arkasındaki ayak parmaklarına dokundu. Kameraya gülümsedi, alçak gönüllü ve kibarca "Bir çubuk kraker gibi büküldüğümü görmek istiyorsun, değil mi?" diye sordu. Bana ilk kez hitap etmişti. Bazen onu izlerken kanepede uyuyakalırdım. Uyandığımda kafasını diz kapaklarına yapıştırmış, havadan sudan sohbet ediyor olurdu. Hiç uyumuyor muydu? Yemek yemiyor muydu? Buna dair hiçbir kanıt göremedim. Her hareket ettiğimde vücudum sınırına kadar gerilme hamlığı ile ağrıyordu. Onun canlı yayınlarında 12-14 saat geçiriyordum. Benimle sık sık konuşuyordu. Beni izlediğini biliyorum. Sanırım beni izlemeyi seviyorsun. Senin için ne kadar bükülmemi istiyorsun? Vücudunun köşelere, eğrilere ve çok hassas çokgenlere kayması hipnotize ediciydi. Farklı desenlere dönüşürken titreyen bir alevin ışığında kayboluyordum. Kendimi daha esnek bir şeye dönüştürüyordum. Kendimi onun imajı gibi bir şeye dönüştürüyordum. Çok ileri gittiği anı tam olarak belirtmek zordu. Bir anda hareketler zorlaşırdı ve bunun ne zaman olduğunu anlayamazdınız. İzlerken sırt üstü uzandı, avuçlarına ve ayak tabanlarına kalktı. Gövdesi Exorcist filmindeymiş gibi tavana itildi. Kollarını ve bacaklarını birbirine yaklaştırdı. Vücudu neredeyse ikiye bölünene kadar geriye doğru kalktı. Ve sonra gözlerinin beyazı neredeyse ekranı kaplayacak şekilde ileri sıçradı. Beni o kadar korkuttu ki korkudan yerimden fırladım. Ve şaka yapıyormuş gibi gülüyordu. Başını bir baykuş gibi döndürdü ve kalçalarının arasına soktu. Gözlerini ekrana kilitlemiş, sanki aramızda anlamam gereken gizli bir şaka varmış gibi sırıtıyordu. Bunu sevdiniz değil mi, Bay Smith? Ben sizin için katlanabilir bir cep oyuncağı mıyım?
Smith soyadı çok yaygındır. Tahmin etmesi imkansız değildi. Ama bu beni dizüstü bilgisayarımı kapatacak kadar korkuttu. Dişlek gülümsemesini önümden kaldırdım. Normal hayatıma devam etmeye çalıştım ama zamanımı dolduracak hiçbir şeyim yoktu. Televizyon, sosyal medya veya asla çalışmak istemediğim iş yerim için formlar doldurmak dışında. Bir süre sonra bir şeyler yanlışmış gibi, bir şeyleri unutuyormuşum gibi tuhaf bir his beni gıdıkladı ve güçlü bir suçluluk hissi yaşadım. Onu keşfettiğim ilk gün yayınını kapattığımda hissettiğim aynı suçluluk duygusu. Düşünmemeye çalıştım. Gerçekten, gerçekten uzak durmaya çalıştım. Ama dayanamadım. Bu yüzden geri döndüm. İlk kez oturum açtığımda ekranda yoktu. Sahneye daha yakın baktım. Yerde yatan tanıdık yoga matını, sehpayı, dergileri gördüm. Ekranın hemen dışından gelen yumuşak bir ses, boğuk bir ses vardı. Bir insan sesi. Sesi tamamen açtım ve kahkaha mı yoksa ağlama sesi mi olduğunu anlayamadığım bir ses duydum. Rahatsız hissettim ve yayını kapattım. Bu olay beni düne getiriyor. Onu düşünerek ne yaptığını, görünmez ziyaretçisine hala hikayeler anlatıp anlatmadığını merak ederek sayısız saatler geçirdim. Giriş yaptım. Web kamerasının dibine o kadar ani girdi ki korkudan geriye devrildim. Son yayında duyduğum, tanımlayamadığım o ses yine vardı. Ses dairesinin duvarlarında yankılanıyordu sanki. Artık açıkça belli oluyordu ki bu bir ızdırap sesiydi. İnlemeleri yüzünden dona kalmıştım. Geri çekildikçe neden inlediğini gördüm. Çıplak ayağı ağzının yarısına kadar doldurulmuştu. Çenesi buna uyum sağlayabilmek için neredeyse yerinden çıkmıştı. Kendi kuyruğunu yiyen bir yılan gibiydi. Yüzünden akan yaşlar gerilmiş dudaklarının kenarlarından akıyordu. Kolları başının arkasına dolanmıştı ve diğer bacağı ilk kolunun altına sıkışmıştı. O an fark ettim ki sıkışmıştı. O pozisyonda hapsolmuştu. Bükülmüş yumak gibi olmuş uzuvları ve gergin eklemleri konuşmasını engelliyordu. Ekrana ağzım açık bir şekilde baktım ve gözleri benimkiyle buluştu. Sanki benim farkımda olarak göz kırpıyor gibiydi. Ağlamalarının gücü hızla arttı. Rahatladığı için mi emin değilim. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yoktu. Adını ve nerede yaşadığını bilmiyordum. Aynı ülkede olduğumuzdan bile emin değildim. Uzuvlarının seyirmesini izlerken, vücudunun yaptığı kafesten kendini çıkarmaya çalışırken, uzun dakikalar boyunca donmuş olarak oturdum. Sonra aklıma bir şey geldi. Yazabilirdim.
Adresini yazabilir misin? Dedim. Mesajımı gördü. Başını neredeyse algılanamaz bir şekilde salladı. Pozisyonun izin verdiği hafif hareketler aralığı ile. Ona tekrar yazdım. Burnunla yazabilir misin? Sözlerimi okurken gözleri sayfa boyunca titriyordu. Büyük bir çaba ile kendini salladı, ilk önce klavyeye indi. Anlamsız bir şeyler yazdı. Kalbim panik içinde atıyordu. Tekrar dene dedim. Bir omzunda kendini güvenilmez bir şekilde desteklemeyi başardığını izledim. Vücudu hıçkırıklarının gücüyle sarsılıyordu. Sonunda dikkatlice, hassas bir şekilde öne eğildi ve burnunun ucuyla tuşlara bastı. 3. Evet, işte oldu. Bu harika bir şey. Başka bir numara ver. Uzun, rahatsız edici dakikalar boyunca denedik. Bana her defasında bir sayı ya da bir harf yazıyordu. Onları yazdım ve elimden geldiğince onu cesaretlendirdim. Harika gidiyorsun. Ben burada seninleyim. Bunu bitirelim ki sana yardım edebileyim. Bir numara ve caddeyi bir araya getirebilmişti. Bu noktaya gelmemiz yaklaşık bir saat sürdü. Durduğunda APT-12'yi yazmayı ancak bitirmişti. Kendini dik tutmaya çabalıyordu. Titriyordu ve kamera aracılığıyla tekrar gözlerimizi birbirine kenetledi. Gözleri acı ve korkuyla parlıyordu. Ve sonra yere yığıldı. Gözden uzağa devrildi. Panikleyerek ona düzinelerce mesaj gönderdim. Hangi şehir, hangi eyalet? Benimle kal, buradayım, neredesin? Daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Artık gelemeyeceği belli oldu. Hıçkırıkları durdu. Nefesi sakinleşti. Adresi aradım ve bana verdiği adresin bulunduğu eyaletlerdeki her şehri buldum. Menzil içindeki tüm karakolları aradım. Bu çok fazla açıklama gerektirdi ancak saatlerce çalıştıktan sonra oturup telefonda gergin bir şekilde beklemekten ve dizüstü bilgisayar ekranımdaki çerçevelenmiş boş bir daireye bakmak dışında yapabileceğim hiçbir şey kalmamıştı. Tek yapabildiğim yazmaktı. İyi olacaksın, ben burada seninleyim, yardım yolda vesaire. Telefonun çalması neredeyse beni yerimden zıplattı. Sabahın biriydi. Onu buldunuz mu? Umutsuzca sordum. Herhangi bir aktivite belirtisi olup olmadığını görmek için ekrana baktım. Bana lütfen onun iyi olduğunu söyleyin. Hattın diğer ucundaki ses derin bir iç çekti. Üzüntü ya da hayal kırıklığından dolayı. Onu bulduk, dedi yumuşak ama tedbirli sözlerle. Senin tarif ettiğin gibi o pozisyonda sıkışmış. O iyi değil. Susuzluktan ölmüş. Ne? Hayır, bu mümkün değil. Az önce onunla konuştum. Ne gördüğünü bilmiyorum evlat. Ama bulduğumuz kız bir aydır ölü.
Korkunçlu dostlar, hepinize merhaba. Bu hikayenin çevirisi için Alex4883'e teşekkür ediyorum. Siz de Alex gibi hikayelerin çevirilerinde bana yardımcı olmak isterseniz Discord üzerinden Kutay Dolupınar ile iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, bu hikayeleri zamanında ve güzel çıkartmak için gerçekten mesai harcıyorum. Bundan dolayı hikayeleri bir gün önceden dinlemek ve bana destek olmak için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.